Bu vakıf sadece bizim mal varlığımızı korumak için kuruluyor.
Ne demek bu?
Şöyle ki, Adil Çelik davasının yeniden görülmesi bizimkileri tedirgin etti. Yani mal varlıklarını kaybetmekten korktular.
Bu söylediklerin çok ciddi şeyler.
Farkındayım. Bak bu Nurdan Hanım vardı ya, o büyük bir yapılanmanın parçasıydı. Yıllar önce Adil Çelik'in üstüne iftira atanlar da bunlardı işte. Kendilerine girişim diye bir ad takmışlar. Ama her yerdeler. Yani paralel bir yapılanma bu. Yargının içindeler, emniyet teşkilatının içindeler, siyasetin içindeler. Hepsinin içinde çok güçlü adamlar var. Şimdi de benimle, şirketle ve ailemle uğraşıyorlar. Onların çıkarları doğrultusunda hareket etmemi istiyorlar.
Ve bu ilk kez olmuyor, öyle mi?
Tabii ki olmuyor. Biz de kurbanız yani.
Peki vakıf?
Vakıf, işte mal varlığımızın tamamını korumak için parayı vakfa aktaracağız.
Emre, bunları bana neden anlatıyorsun?
Sen benden dürüst olmamı istemiştin. Sana güvenmemi istemiştin. İşte ailemin bütün sırları artık elinde.